Hocam merhabalar.
Merhaba.
Bugün sizler için kırmızı şarap kör tadımı hazırladık.
Ama bu sefer kadehler doğru. Başlayayım. Bu şarap kendini biraz ele veriyor gerçi. Renk olarak gayet açık. Önce hepsini kokluyorum teker teker. Bu da bayağı koyu. Bu da bayağı koyu. Biraz çalkalayarak bakıyorum ki aromalarını açsın. Peki, başlıyorum birinciyle. Renginden ya Kalecik Karası ya da belki Pinot Noir derdim. Tattan bakınca Pinot Noir bence. Vasat bir Pinot Noir. Biraz Hamza, bütçeyi kısmışsın galiba.
Bu kadar netti hocam.
<laughs> Gövdeli ama yumuşak, keyifli bir şarap. Merlot diyebilirim ya da öküz gözü. Hepsi gayet genç, yani hepsi 2020 sonrası. Tamam. 3 numara belki bir Syrah ya da Şiraz olabilir. Baharatlı, tanenli, kekremsi. Sıralama doğru gidiyor ama. Yani doğru sırada koymuşsunuz bence. 4 numara bir Cabernet Sauvignon gibi geliyor. 2 için belki bir Bordeaux kupajı da olabilir ama hepsi tek üzüm mü?
Evet hocam.
Okey, o zaman bu bir Merlot, bu bir Şiraz ya da Syrah, bu bir Cabernet Sauvignon, bu da bir Pinot Noir büyük ihtimalle.
Hocam hepsini doğru bildiniz.
Aa, güzel. Ama çok zor değilmiş. Kolay yerden sormuşsunuz. Sırada eğer karışık olsaydı belki yanılabilirdim.